Israrla Kur'an-ı Kerim, müminseniz Allah'a güvenin. İn kuntum müminin, müminseniz Allah'a tevekkül edin. Siz üzerinize düşeni yapın, gerisini Allah'a bırakın. Siz üzerinize düşeni yapıp Allah'a bıraktıysanız gerisini Allah size yardım edecek. Allah size yeter. Fehu hasbuh. Fehu hasbuh ya. O yeter ya, Allah yeter. Ama tembele yetmez hiçbir zaman. Alnının terini silmeye vakit bulamayana yeter. Aile mutluluğunda da, okul derslerinde de, hayat projesinde de, vatan kalkınmasında, köprü yapmakta, gemi yapmakta, sanayi yapmakta da, her şeyde, siyaset yapmakta, ziraat yapmakta, her yerde fehu hasbu. Allah yeter. Hakkıyla çalışana, gayret edene. Biz bunu yapamayınca şeytan 3 kere de bizi fırlatacaksa bir yere, bir kere de fırlatıyor. Zaten biz içimiz boş olduğu için tekme vurmasına da gerek yok. Eliyle hafif itiyor, dağıtıyor bizi. İtiyor, dağıtıyor. İçi boş zaten. Umut yok. Şeytana karşı da yok. Yani şeytana karşı Allah'ın yanındayım ben diyemiyor. Para kazanacağına, iyi bir aile hayatı kuracağına dair umut yok. Mesela bir anne baba çocuğu sigara içiyor diyelim. Oo, bu 17 yaşında sigaraya başladı. Bu da dedesi gibi sarsara dişleri olacak. Ya bir sigarayla diş sararmaz kardeşim ya. Niye bu kadar hemen pes ediyorsun? Ne oluyor bu sefer? O dedesi gibi bu da dişleri sapsarı olacak, ciğerleri çürüyecek. Be bizim çocuk dedesine çekti dediğin andan itibaren o çuvallarla, kolilerle sigarayı getirip şeytan bey götürüp o çocuğa teslim etti, kabul et. Çünkü bir umut olarak, bir beklenti olarak önünde anne baba sen yoksun o çocuğun. Sen zaten ona lanet benim yanımda içmesin bari değil gibi, yani böyle demiyor kimse tabii. Ama tavırlarımız sonunda bu noktaya götürüyorsa eğer, biz o zaman şeytana işini kolaylaştırma desteği üretiyoruz sürekli demektir. Sadece şeytanın değil tabii, düşmanların, yani senin düşmanın kimse artık, karşı ülke olur, rakiplerin olur, ne bileyim yani hiç hayatta ilgilendiğim bir iş değil ama futbol maçında da böyle. Yani sen takım olarak kendine güvenmiyorsun, öbür takıma sadece prim vermiş olursun sen. Her yerde düşmanına, seni yok etmek isteyene destek olmaktan başka bir şey değil bu. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de bu bölümde arkadaşlar bazı ayetler okuyacağım. Bu ayetleri özellikle incelerseniz şu konuları ben o ayetlerden özetleyerek çıkardım. Siz de desteklemişim. Mesela Münafıkun suresinin 8. ayeti ki Kur'an bir konuyu ayete taşıdıysa bizim için ne demek bu? Biz başka türlü düşünemeyiz demek. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. İzzet yani onurlu olmak, güçlü ve üstün olmak demek izzet.
Onurlu, güçlü ve üstün. Allah'ın işidir, peygamberin işidir, müminlerin işidir. Böyle düşünmedikçe kardeşlerim kesinlikle İslamca düşünmüyoruz. Bunu böyle bilelim bir defa. Çünkü Kur'an-ı Kerim Münafıkun suresinin 8. ayetinde bunu kurallaştırmış. Ölürken bile onurlu ölmek var bu dinde. Ölürken dahi, iflas etse bile onuruyla iflas eder. Onurunu verip de para kazanmayacağı gibi onuru bitmiş olarak da iflas etmez. Yine diktir, şahsiyetlidir. Velev ki yani mesela Allah göstermesin birimizin başına bir boşanma olayı geldi. Evi biter, hayatı bitmez onun. Eşi gider, onuru gitmez. Biz Müslümanız çünkü, müminiz. Ya bu bir güçtür arkadaşlar. Şimdi eminim bazı kardeşlerim bunu dinlerken öyle dediğin gibi de olmuyor diyorlar bana. Doğru. Bu dediğim imanla, Allah'a teslimiyetle, fehu hasbu, o yeter kuluna, inancında olana yeter. Baştan zaten çökmüşlük mikrop olarak bulaştıysa doğru, benim anlattıklarım gibi olmuyor o zaman bu deriz. Bütün bu psikolojik yenilgi, mağlubiyeti kabul etme, kaderimizmiş, bu ne yapalım biz atalarımızdan böyle geldik, hep sürünüyoruz, yörük işte gidiyor oradan oraya sürüyorlar bizi gibi ki haşa böyle bir şey yok. İnsan hepsi A sınıf dedik. B sınıf insan olmaz. Allah mükerrem yaratmış. Kafir bile olsa B sınıf değil o. Kafirin bile yüzüne vurmak haram ya. Çünkü insanın onuru yüzüne yansıyor. Yüzüne yumruk vurmak. Bu yüzden boks haram bir spordur diyoruz. Yüze vurmaya yönelik olduğu için. Ya böyle gavur olsun karşındaki, yüzüne vuramıyorsun. İnsan onuruna aykırı bir şey bu. Peki bütün bu saydığımız hezimet, yani perişanlığı ve çökmüşlüğü kabullenmenin temelinde ne var? En temelinde hiç şüphesiz iman zafiyeti var. Allah'a imanı sadece 5-10 kelimeyi sayıp cennete girmek olarak zannetmenin yanlışlığı var. Ama ondan sonra da ikinci büyük sebep psikolojik yenilgiye muhatap olmuş çocukların ve toplum bireylerinin oluşturduğu bir kitleyiz biz. Asıl neden bu. Yani baba çocuğu konuşturmuyor. Anne kızı konuşturmuyor. Niye? Bit büyüklerin yanında konuşma diyor. Bu bir zaman sonra hakkını aramaz. Edebiyle yola çıkıp bu böyledir diye teklifte bulunamaz. Bir söze karışma hakkının kendisinde olmadığını düşünür. Bir nesil çıkarıyor. Toplumda da sen siyasetçi misin, ne konuşuyorsun?
Diye baskı sürekli vardır. Bu baskının yıllar sonra, bir nesil sonra gelen görüntüsü sözünü ettiğimiz bu sıkıntıdır, bu psikolojik ezilmişlik. Bir de kardeşlerim, bu dünya hayatını yanlış anlamak var. Nedir yanlış anlamak? Yani biz Müslümanız elhamdülillah. Biz cennet için varız. Dolayısıyla başlar ne yaparsa yapsın bunlar. Ne yapıyorsun sen ya? Biz cennet için varız ama dünyadan gideceğiz cennete. Onurumuzun beş para edildiği, kimliğimizin yok edildiği bir dünyadan biz cennete gidemeyiz ki. Uhud'dan cennete gidiliyor. Uhud'da da dimdik durmak vardır. Yani dünya hayatında sanki bizim böyle yaşamamız gerekiyor gibi bir anlayış. Yani bir yüzüne bir tokat vurursa biri, öbür yüzünü de göster, adam bir tokat da oraya vursun diyen hiç İslamca değil. Hiç İslamca değil. Ve aynı zamanda tarihi, hele hele Kur'an-ı Kerim'in anlattığı, önümüze koyduğu tarihi bilmiyoruz demektir. Kur'an-ı Kerim böyle bir tarih açmıyor ki bize. Kur'an-ı Kerim bir sürü peygamberin hayatını bize örnek olarak veriyor. Peygamberler iki kişi kalmışlar, mücadele devam etmişler. Sadece peygamberler değil. Ashab-ı Kehf mesela bir onur savaşı yapmadılar mı? Yaptıkları bir onur savaşıydı. Biz göklerin ve yerin Allah'ına iman ettikten sonra burada bir put olan Roma İmparatoruna boyun eğer miyiz dediler. Ya bu işte ruh bu ya. Bunu kimin önünde söylediler? Roma İmparatorunun dünyanın tanrısı benim diyen serserinin önünde bunu söylediler. Günlük öldürdüğü insan sayısı kimi günlerde 2000, 3000'i bulmuştur belki. İnsan katili bir canavarın önünde, hepsi biliyordu o Ashab-ı Kehf'in. Ama mümin olmak bir putun önünde eğilmemektir diye bir şuur gösterdiler. Bu Kur'an-ı Kerim böyle kaç tane olay örnek veriyor. Tarihi okumuyoruz. Tarihi hep Avrupa Savaşları, Hitler'in Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı diye kısır bir bölümüyle okuduğumuz için ta Adem Aleyhisselam'dan beri gelen hakkın ve batılın karşı karşıya geldikleri bireysel veya toplumsal görüntüleri hakkıyla okumadığımız için çocuklarımıza Bedir'de bir tane vurdular, Ebu Cehil'in kafası koptu. Sonra onlar intikam için Uhud'a geldiler. Uhud'da da Hazreti Hamza şehit oldu. Çok kötü bir denklik oldu. Böyle bir sirat anlatılır mı ya? Bu mudur Uhud? Bu mudur Bedir? Tarihi yaratan Allah'ın mümine verdiği basiretle okumayan mümin, o tarihin bütün feci akıbetlerinin başına kaya olarak düşeceğini zannedeceği bir bataklığa düşer. Buna dikkat edilecek.